Güz Masalı yetmiş birinci bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Jhanvi'nin ölmüş bedeni kokmaya başlayınca Viraj Jhanvi'yi mumyaladı. Jhanvi'nin kalbinin nakledildiği Ananya için her şey yolunda giderken Jhanvi için işler hiç de yolunda gitmemektedir. Viraj'ın Jhanvi'ye yaptığı hareketleri izleyen hizmetçiler ise daha fazla bu deli hareketlere dayanamaz ve evden ayrılmaya karar verir. Viraj onları ailelerini öldürmekle tehdit eder ve evde kalmalarını sağlar. Viraj her ne kadar her gün Jhanvi'yi yıkasa da en sevdiği parfümü Jhanvi'ye sürse de Jhanvi'nin bedeni artık kokmaya başlamıştır. Viraj hizmetçiyi çağırır ve ondan Jhanvi'nin elbisesini değiştirmesini ister. Kadın Jhanvi'ye yaklaşırken kötü kokudan çok rahatsız olur. Viraj Jhanvi'yi bir odaya götürür. Burada Jhanvi'nin en sevdiği oyuncak ve şekerlemeler vardır. Viraj Jhanvi'nin kalbine dokunur ve atmadığını fark eder. Viraj Jhanvi'nin öldüğünü biliyor. Kalbinin atmaması gayet normal ama Viraj psikopat olduğu için ne yaptığını bizim anlamamız pek de mümkün değil. Viraj daha sonra oyuncak ayının kalbinin attığını görünce hepimizi şaşırtacak bir hamlede bulunur. Hizmetçi ve kocası oyuncak ayının parçalanıp içindeki pil düzeneğinin alındığını fark edince korkmaya başlar. Viraj Jhanvi'yi masaya yatırır ve kendisi de eldiven ve maskesini takarak ayıdan çıkardığı pil düzeneğini ona yerleştireceğini söyler. Böylece en azından Jhanvi'nin kalbinin attığını hissedebilecektir. Jhanvi'nin kalbini açar ve ameliyat izini fark eder. Sinirlenerek bunu kimin yaptığını sorar, hemen doktoru çağırır. Doktor geldiği gibi Jhanvi'nin kalbinin yerinde olmadığını söyler. Viraj duydukları karşısında büyük bir şok yaşar. Sabah olduğunda Jhanvi'yi nehrin kenarına götürür ve yakar. Jhanvi'nin annesini arar ve durumdan haberdar eder. Jhanvi'nin annesi olay yerine geldiğinde kızının küllerini vermesini ister. Viraj külleri Jhanvi'nin annesine gösterir ve ona vermeden nehre saçar. Zavallı kadın kızının cesedine bile sahip çıkamamıştır. Zaten bu Viraj'ın göstermelik yaptığı bir şeydi. Viraj Jhanvi'nin bedenini yakmadı. Jhanvi'nin bedeni çürümeye başladığı için Jhanvi'yi mumyaladı ve derin dondurucuda sakladı. Tabii ki kimsenin bundan haberi yok. Viraj'ın Jhanvi'den sonraki hedefi ise Jhanvi'nin kalbinin verildiği Ananya'dır. Kalbin kime verildiğini öğrenmek için hastaneye gider, kalp rahatsızlığı geçiriyormuş gibi fenalaşır. Doktor Viraj'a müdahale etmeye çalışırken Viraj hemen Jhanvi hakkında sorular sorar. Viraj sert bir şekilde eğer doğru cevapları vermezsen seni parçalara ayırırım der. Doktor korkudan Jhanvi hakkındaki bilgileri arşiv odasında bulabileceğini belirtir. Viraj ayrılırken bu sefer de doktoru bir şey söylememesi konusunda tehdit eder. Viraj esas şoku ise evrak odasında Jhanvi'nin dosyasını ararken yaşar. Çünkü Jhanvi'nin annesi oraya çoktan gelmiştir ve Jhanvi'nin dosyasını eline almıştır. Viraj meraklı gözlerle dosyayı ararken Jhanvi'nin annesi bunu mu arıyordun diye Viraj'a sorar. Viraj'ın evet demesini bile beklemeden Jhanvi'nin annesi dosyayı birden ateşe verir. Jhanvi nefes alırken onu bu dünyayı zindan ettin, şimdi ise Jhanvi ile ilgili gerçekleri asla öğrenemeyeceksin der. Viraj ateşi söndürmeye çalışsa da maalesef ki dosya çoktan kül olmuştur. Viraj hayal kırıklığı içinde hastaneden ayrılır. Zaten sinirli ve gergin olan Viraj bu sefer de trafik sıkışık olunca dışarı çıkar ve bazı adamlarla kavga etmeye başlar. Kader bu ki Jhanvi'nin kalbinin nakledildiği Ananya da oradadır. Ananya gazeteci olduğu için hemen telefonunu çıkarır ve video çekmeye başlar.
Ananya Viraj'ın nasıl bir psikopat olduğunu bilse zaten böyle bir hamlede bulunmazdı. Akşam olduğunda ise Viraj televizyonda kendi haberini görünce büyük bir şok yaşar. Kısaca Viraj Ananya'yı ararken Ananya kendi ayaklarıyla Viraj'a doğru gitmektedir. Üstelik Ananya Viraj'la tanıştıktan sonra Viraj'ın deli olduğunu değil karısını çok seven bir aşık olduğuna inanır. Tabii ki her şey Viraj'ın gerçekleri öğrenmesiyle son bulacak. Kısa bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Pazartesiden itibaren dizimizin yerine Bir Garip Aşk yayınlanacak. Finale çok az bölüm kala dizimizin yayın saati biraz geç saatlere alındı. Eğer bölümleri kaçırırsanız izle yedi nokta com nokta tr'den Güz Masalı'nın Türkçe tüm bölümlerini izleyebilirsiniz.